Videoda biraz nod benzeri reseptörlerden bahsetmek istiyorum. Daha önce çünkü toll-like reseptörlerden, toll benzeri reseptörlerden bahsetmiştik. Ve e, nod benzeri reseptörler de e, toll, toll benzeri reseptörler e, hem plazma membranda hem de e, sitozolde bulunabiliyorlardı. Nod benzeri reseptörlerse, ki bunlara da node-like reseptörler diyoruz. Reseptörler değil mi? E, bu reseptörlerse e, sitozolde bulunan reseptörler. Reseptörler neredeler? Reseptörler sitozoldeler. Sitozoldedirler. Ve e, hücre içerisinde e, P A Mp'lar tarafından aktive olabilirler. Hücre içerisinde P A Mp'lar, yani patojen e, kaynaklı patojen kaynaklı moleküler moleküler yapılar bunlar, değil mi? Pathogen Associated Molecular Patterns demiştik ve bu patojen kaynaklı moleküler yapılar neler olabiliyordu? Örneğin mesela bakterilerden söz ettiğimizde e, peptidoglikanlar demiştik. Bakterilerin peptidoglikan yapıları. Peptidoglikan yapıları ya da bakterilerin R N A'ları ya da D N A'ları e, reseptörler tarafından tanınabiliyordu. E, aynı zamanda virüslerde de ne görebiliriz mesela? Yine sitozoldeyse eğer e, R N A'ları görebiliriz. Ya da örneğin mesela nodlar da e, influenza virüsüne e, hassasiyet gösteren reseptörler. İnfluenza'nın M iki proteinine hatta e, tanıyabilen reseptörler. Ve e, yine fungileri de tanıyabilirler. E, fungilerin de beta-glukan e, yapılarını tanırlar. Ve bu sebeple e, hücre içerisinde aktivasyonu sağlamak için ve enflamasyonu oluşturacak patojenin e, e, immün yanıtına sebep verebilecek e, çeşitli aktivitelerde bulunabiliyorlar. Aynı zamanda patojen, patojenin yanı sıra D A Mp'lara da yanıt verebiliyorlar. D A Mp'lar da neydi? E, danger associated olanlardı. Yani bir e, dokunun zedelenmesinden ya da hücre içerisinde oluşan çeşitli moleküllerin e, immün yanıtı tetiklemesinden oluşan e, yanıtlardı. Danger associated molecular patterns, değil mi? Koruyucu görevlerinin dışında aynı zamanda e, aşırı derecede enflamasyona sebebiyet sonucuyla e, zararları da oluştur, zarar zararları da olabilir. Örneğin e, ne diyebiliriz o zaman? Aşırı Aşırı enflamasyona sebebiyet verebilirler. Ve bu da tabii ki e, doku zararına e, sebebiyet verebilir. Örneğin bunun en güzel örneklerinden e, ki bunu da aslında e, enflamazom, inflamazom ya da enflamazom, inflamazom ya da enflamazom aracılığıyla yapıyorlar ki bunu e, biraz sonra e, açıklıyor olacağım. Bu inflamazom dediğimiz yapılar nelerdir ve e, nasıl aslında e, enflamatuar yanıt içerisinde e, görev alıyorlar. Ve bu inflamazom, enflamazom ya da e, yapılarıyla e, nasıl aslında doku zararına gidecek kadar e, e, yanıt oluşturabiliyorlar. Bunun örneklerinden bir tanesi de aslında gut hastalığı. Gut hastalığı. M S U vardı değil mi? Monosodyum neydi? Urat. Monosodyum urattı değil mi bu? Ki bu kristallerin birikmesi sonucu e, eklemlerde e, birikmesi sonucu e, burada e, enflamasyon, enflamazom aktivasyonu gerçekleşiyor. E, o zaman şöyle diyebiliriz. Monosodyum urate e, kristallerinin kristallerinin birikmesi e, N L R P üç dediğimiz enflamazomu aktive ediyor. Aktive eder. Ve bu da aşırı derecede tabii ki orada bir e, enflamasyon oluşmasına sebep oluyor. Aynı zamanda bunu yine Alzheimer'da da görebiliyoruz. Alzheimer'da da amilo, amiloid e, betalar e, birikiyordu. Ve bunlar yine e, enflam, e, enflamazom sistemini aktive ediyorlardı. Ve bu sayede de e, çok fazla I L bir beta e, kaynaklı e, bir enflamasyon görüyoruz. Bir de bu da tabii ki sonrasında doku zararına e, sebep olabiliyor kronik seviyede. Ve e, bu proteinler aslında, yani nod benzeri yapılar aslında temelde üç gruba ayrılıyorlar. üç gruba ayrılırlar. Ve e, bunlar da genellikle onların sahip oldukları domainlerle, sahip olduğu yapılarla e, e, ayrılmış durumdalar. Örneğin eğer bir e, nod benzeri reseptörde C A R domaini varsa, C A R domain varsa bu N L R C oluyor. Yani Nod-like receptor C, ki bu C C A R domain'den geliyor. Eğer pyrin domaini varsa bu da N L, N L R P oluyor. Yine pyrin'den geliyor. Ve bir de e, B I R var. Bu da Baculovirus Inhibitor Repeats dediğimiz, şöyle yazmam gerekirse yine virus inhibitor repeats, leucine e, rich repeats gibi ve bunlar da eğer e, taşınıyorsa N L R B olarak adlandırılıyorlar. Tabii ki hepsinin mekanizmaları tam anlamıyla çözülmüş ve e, anlaşılmış durumda değil derinlemesine. Ama çok iyi bilinenleri var. Bunlardan mesela e, iki tanesi yine N L R C e, grubuna e, dahil edecek olursak, yani C A R domaini taşıyan e, gruba dahil ettiğimizde Nod bir ve Nod iki. Nod iki. Bunlar dediğim gibi N L R C grubuna e, dahiller. Ve bunlar ne yapıyordu? Bakterilerin bakterilerin e, hücre duvarlarının degradasyonuyla ortaya çıkan müramil müramil dipeptitleri tanıyorlar. Dipeptitleri tanırlar. Aynı zamanda e, Nod bir e, Trypanosoma Trypanosoma cruzi, yani Chagas disease, Chagas hastalığında e, rolü biliniyor. Ve Nod ikiyi de e, yine e, bazı virüslerin e, virüs kaynaklı e, enfeksiyonların aktivasyonunda görebiliyoruz. Örneğin influenza'da mesela e, Nod iki aktivasyonunu görebiliyoruz. Şimdi ne oluyor temelde eğer bu e, dış kaynaklı, patojen kaynaklı e, yapılar e, tanındığında bu reseptörler tarafından? Örneğin elimizde bir Nod bir olduğunu düşünelim. Ki bu ne dedik, atıyorum peptidoglikanları taşı, tanır dedik değil mi? Peptidoglikanlar fragmentleri diyelim. Ve e, Nod bir tarafından tanıdıkları, tanındıklarında hücre içerisinde R I P iki dediğimiz e, bir molekülü e, aktive ediyorlar. Aktive eder. Ve daha sonrasında R I P iki aslında daha evvelden e, biraz daha aşina olduğumuz belirli e, sinyal yolaklarını e, aktive ediyor olacak. Bu da mesela çokça bildiğimiz M A P kinase.
M A P kinase e, sinyal yolağı var, değil mi? Sinyal yolağı bu e, R I P iki tarafından ve N O D bir tarafından yani e, aktive edilebiliyor ki sonrasında ne yapıyordu? A P bir transkripsiyon faktörünü aktive ediyordu. Ki aynı zamanda yine R I P iki N F kappa B e, sinyal yolağını da aktive edebilir. Sinyal yolağını da aktive edebilir. Ki bu da tabii ki ne yapacak? N F kappa B transkripsiyon faktörünü aktive edecek. Ve bunlar neydi? Genellikle bizim antimikrobiyal ve e, antimikrobiyal sitokinlerin, kemokinlerin üretiminin sağlanacağı transkripsiyon faktörleriydi. E, o yüzden şöyle antimikrobiyal, mikrobiyal e, sitokinler, sitokinler, kemokinler aktivasyonu diyorum. Yani bu e, sinyal yolaklarının aktivasyonu bir şekilde bu sitokinlerin üretilmesini sağlayacak. N F kappa B ya da e, M A P kinase aracılığı, aracılığı. Ama aynı zamanda bunların dışında e, bir e, aktivasyon yöntemi daha var. E, patojenlerin e, moleküler paternlerini tanıdıktan sonra. Bu da T B K bir ve I K K tarafından oluşturulmuş komplekse e, aktive olması sonrası gerçekleşiyor. Ve bu kompleks aktive olduğunda, aktive eder diyorum. Ve bu kompleks aktive olduğunda e, interferon e, aracılı bir e, interferon genlerinin e, ekspres edilmesi ve sitokinlerin oluşturulmasını e, indüklüyor. Bunun sonrasında da ne oluyor tabii ki? <clears throat> I R F seven ya da I R F üç gibi e, moleküllerin fosforilasyonuna sebep oluyor. Ve bunlar da e, sonrasında tabii ki interferon beta ya da interferon alfa gibi e, sitokinlerin e, üretilmesine sebebiyet veriyor. Tabii ki burada bizim gördüğümüz şey biraz daha dış kaynaklı, yani patojenlerden kaynaklı olan bir e, aktivasyondu e, ve sitokinlerin oluşmasıydı. Ama dediğim gibi bunların yanı sıra dampların da, yani e, hücre içerisinde gerçekleştirilen, organizmanın kendisinin, kendisinde bulunan moleküllerin bir şekilde bu sistemi e, trigger etmesi de e, ve sinyal yolaklarını aktive etmesi de gerçekleşebilir. E, ve sinyal yolaklarının aktive edilmediği durumlarda e, bunlar çeşitli e, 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 proteinlerle birleşerek, çeşitli proteinlerle birleşerek proteazları aktive ediyorlar aslında. O yüzden eğer sinyal yolağı, sinyal yolağı yani M A P kinase gibi ya da e, N F kappa B gibi e, aktive edilmiyorsa, aktive edilmiyorsa e, bazen de e, çeşitli proteinlerle birleşerek Proteazları aktive ederler. Proteazları aktive ederler. Ve bu durumlar aslında bizim e, biraz daha aşırı enflamasyon dediğim e, durumlar. Çünkü bunlar e, sitokinlerin e, inaktif formundan aktif formuna, bazı sitokinlerin inaktif formundan aktif formuna e, geçmesini e, sağlıyor. O yüzden şöyle belirtecek olursak yine e, sitokinlerin aktif formundan, pardon, inaktif formundan aktif formuna, yani bu proteazlar aktif formuna e, geçmesini sağlar. Ki buna biraz daha baktığımız zaman örneğin ne olabilir? Hücre içerisinde e, bu e, potasyum dengesinin bozulmasıyla gerçekleşebilir. E, örneğin bir e, e, bakteriyel toksin e, sonrasında ya da hücrede trigger edilen e, herhangi bir aktivasyon sonrasında da olabilir. Örneğin potasyum e, dengesi bozulabilir ve hücre dışına doğru e, potasyumun çıkışını görebiliriz bu e, hücrelerde. Ki normalde bu hücre içerisinde e, şöyle göstermem gerekirse bu reseptörlerin yine daha evvel de bildiğimiz gibi lösince zengin e, tekrar eden yapıları vardı. L L R'lar, yani leucine rich repeats'ler. Ve e, sonra da bunların node domainleri var. Şöyle altında ve <clears throat> şurada da örneğin mesela atıyorum e, card'sa card domaini, e, pyrin ise pyrin domaini var. Hani şurada gösterdiğim üzere e, farklı domainlere sahipler. Card domain, pyrin domain or B I R domain'de, değil mi? Şimdi e, leucine rich repeat'leri var. Lösince zengin tekrardan yapıları. Node domainleri var. Onların e, node olduğunu gösteren domainleri. Ve bir de pyrin ya da card domain e, dediğimiz e, farklı gruplara ayırmamızı sağlayan e, domainler, yapılar var. Şimdi bu bir e, N L R P, çünkü pyrin var burada. Pyrin domaini var. N L R P üç e, dediğimiz e, reseptör olsun. Normalde hücre içerisinde inaktif durumdalar ve bu inaktif durumu da sağlayan şeyler aslında burada şaperonlar. İki tane şaperon görebiliriz burada. H S P doksan e, ve S G T bir. E, bildiğimiz üzere şaperonlar, şöyle gösteriyorum. Şaperonların birçok görevi vardı. Yani proteinlerin katlanmasında ya da bir proteinin stabilizasyonunda, e, aynı zamanda hücre içerisinde sinyal Sinyalizasyonda e, görev alabiliyorlardı. Buradaki görevleri de e, aslında bu formun bir şekilde bu haldeyken inaktif olmasını sağlıyor olması. Fakat e, hücre içerisindeki dengenin bozulması, yani homeostazın bozulması, e, bir şekilde örneğin potas- potasyumun e, akışının e, dengesinin bozulması bu şaperonların e, formunu da değiştiriyor ve şaperonlar buradan, bu bulundukları yerden e, ayrılabiliyorlar. Ve bunlar ayrıldığı takdirde bu N L R P üç kompleksi e, daha aktif bir e, hale geçmiş oluyor. Ve aynı zamanda e, tabii ki hücre içerisinde bunların dışında e, farklı e, adaptör proteinler de var. Ve bunlar ne olabilir? C A R domaini içeren proteinler olabilirler. Örneğin buraya bir tane çizecek olursam. Şu mesela benim e, C A R domaini içeren proteinim olsun. E, ya da ne olabilirler? E, kaspase'ler olabilirler. Yani proteazlar, bir şekilde kesilime sebep verecek, e, inaktif formda olan e, moleküllerin aktif forma geçmesini sağlayabilecek olan e, yapılar, e, enzimler. E, örneğin bu da yine pro caspase bir olsun mesela. Onu da şu şekilde gösteriyorum. Şimdi tabii ki bu şaperonların e, yapıdan ayrılmasının sonucunda e, yapıya C A R domainler ve ya da procaspase'ler e, katılabilir. O yüzden ne olacak bu potasyum dengesinin bozulması sonrasında? Yapılar oluşurken mesela bunu ups, <clears throat> bunu şöyle lösince zengin e, tekrar eden yapılar olarak düşünelim. Burada da bir tane var, burada da bir tane var. Bunlar da böyle birbirleri üzerinde e, şöyle şöyle yapılar oluşturacaklar. Tabii ki bu yapıların normalde nodları var. Burada e, biraz daha aslında belki e, komplement sisteminde de aktivasyonu görmüştük. E, onlarla da belki biraz daha benzetilebilir ama burada biraz daha e, yapıyı e, değiştiren ve aktif hale getiren moleküllerimiz e, farklı moleküller. Sonrasında bu C A R domainleri, bu şaperonlar buradan ayrıldıktan sonra C A R domainleri yapıya katılıyorlar. Ve yapıya katıldıktan sonra, C A R domain diyorum şuraya. Yapıya katıldıktan sonra e, caspase'ler tarafından e, kesiliyorlar. Ve caspase'ler kendi kendini kestikten sonra procaspase e, halinden caspase halini alıyor. Yani aktif halini alıyor. Ve bu aktif halini aldıktan sonra aslında fonksiyonel hale geliyorlar. Ve bu sebeple hücre içerisinde bulunan, örneğin I L on sekiz olabilir bu. İnterlökin on sekiz. Örneğin şu şekilde inaktif halde olduğunu düşünelim bunun. Ya da aynı zamanda interlökin bir e, interlökin bir beta, I L bir beta olabilir. Yine bunun da şu şekilde inaktif halde olduğunu düşünelim. Bu caspase artık aktif hale geldiği için I L bir beta ve e, I L sekizin e, de aktif hale keserek aktif hale gelmesini sağlayabilir. Tabii ki bunlar aktif hale geldikten sonra hücre dışarısına e, aktif formlarına e, atılabilirler. O yüzden bu enflamazom sistemlerinin e, oluşması e, bir süre sonra çok fazla I L bir beta ya da I L sekiz gibi e, sitokinlerin o bulunan bölgede, sistemin oluştuğu bölgede aşırı derecede e, üretimine sebep olabiliyorlar. O yüzden mesela gut hastalığında çok fazla e, enflamasyonu görebiliyoruz ya da Alzheimer'da bu e, enflamasyon artabiliyor. Çünkü e, N L R P gibi hücre, hücre içi sistemler de e, sadece hücre içerisinden gelen e, moleküllerle, homeostazın bozulması sonrası oluşan moleküllerle de aktive hale gelebiliyorlar. O yüzden bakterilerin ya da virüslerin ya da e, çeşitli patojenlerin dışında aynı zamanda bu sistemler homeostazın bozulmasıyla da e, yine aktive hale gelmiş oluyorlar ve bu sebeple de e, bu enflamasyonu ve sitokinlerin orada üretilmesini e, arttırıyorlar.